Sağlanması, ürünlerin değerinde satılması gibi konuların takibini ve organizasyonunu hep birlikte yapıyoruz. Bu organizasyonun merkezi tabii ki Sapanca, Kırkpınar, Yanık mevkii. Yanık'ta sadece bize ait 179 dekarlık bir alanın kontrolü Sakarya Büyükşehir Belediyesi, Sakarya 1 ve Orman Genel Müdürlüğü arasında yapılan protokolüyle Orman Genel Müdürlüğü'nden Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetine ve kullanım alanına geçmiştir. Hayırlı olsun diyorum. Burada ülkemizde çok yeni olan sözleşmeli üretim modellerini gerçekleştiriyoruz. Bölgede seralar yaparak ağaç grubu bitkilerin üretimini bu şartlarda gerçekleştireceğiz. Anlaşmalı olduğumuz üreticilerin ihtiyacı olan malzemeleri Sakarya Büyükşehir olarak biz temin edeceğiz ve ediyoruz. İşçilik ve bakım konularında da üretici kendisi yapmaktadır. Ürünlerin tamamını Sakarya Büyükşehir olarak biz almaya talip olduk. İç ve dış piyasada bunları değerlendirip hem yurt içinde hem de yurt dışında ürünlerimizi satmak için kolları sıvadık ve ilk bağlantılarımızda Giresun Belediyesi ile başlattık. Yani satışlarımız ve bağlantıları başladı. İnşallah kademe kademe bütün belediyelerle bu çalışmayı sürdüreceğiz. Türkiye'deki her belediyeye Sakarya'nın fidanı gidecek. Her belediye Sakarya'nın peyzaj anlayışı gidecek. Her belediye Sakarya ile anılacak inşallah.